Efendim, e, bir izleyicimiz var. Yaşar Balcan. E, tam burada bir sual ediyor efendim. Üstadın talebeleri niçin cübbe sarıklı dolaşmadılar? Veya Üstad emretseydi Ceylan abi sarıklı dolaşmaz mıydı? Müslüm abiye bu konuyu sorar mısınız? Bunu anlayamıyorum diyor.
Bir daha oku.
Üstadın talebeleri niçin cübbe sarıklı dolaşmadılar? Veya Üstad emretseydi Ceylan abi sarıklı dolaşmaz mıydı?
Üstad Hazretleri kendisi sarıklı dolaşıyordu. Öyle mi?
Evet.
Başka söze ihtiyaç var mı? Başka söze ihtiyaç var mı? Bir. İkincisi, Üstad bir hizmetin içerisindeydi. Ceylan abinin hizmet gördüğü zaman da sarıklı dolaşmak değil, ben Müslümanım diyeni ebedi hapse sokuyorlardı. Ağır mahkumiyetler veriyorlardı. Tarikatçıyım, şuyum, buyum dedem ipe çekiyorlardı. Türkiye'yi, yani Türkiye'nin realitelerini bilmiyorum bu kardeşimiz. Veya tabii suali samimiyetle sormuş. O günkü durum buydu. O günkü durum buydu. Buna rağmen Üstadın çevresindeki Ceylan abiden daha evvelkiler Hulusi Bey, ondan sonra Tahiri Mutlu abi, ondan sonra e, Sabri, e, ondan sonra e, Muhacir Hafız Ahmet gibi zatlar, Kastamonu Mehmet Feyzi gibi zatlar hepsi şeydi, sakallıydı. Hepsi sakallıydı. Hulusi Bey bin dokuz yüz ellide emekli olduktan hemen sonra sakalını bırakmıştır. Yani hulasa e, Üstad Hazretleri bir mücadelenin içerisindeydi. Ceylan abi çocuktu. Ceylan abi on iki on üç yaşlarında Üstad'ın yanına gitmiş. Ve zannediyorum yirmi yirmi beş yaşlardan mı kesin bilmiyorum, e, trafik kazasında vefat etmiştir. Ondan evvelkiler, esas Üstad'ın Risale-i Nur'u beraber yazdığı insanlar hepsi sünnet seniye kıyafet içerisindeydi. Kaldı ki o günde böyle olmak asla mümkün değildi. Buna rağmen böylelerdi. Rağmen, buna rağmen böylelerdi. Yani e, Risale-i Nur ortada. İslam dininde bir kaide vardır. İslam dininde bir kaide vardır. Eğer hadis-i şerif Kur'an'a aykırı görünüyorsa Kur'an esas alınır, hadis tevil olunur. Bu kaidedir yani. Bizce Kur'an-ı Kerim'e aykırı gibi görünen bir hadis rivayet edilirse ne deriz? Kur'an'a bakarız, Kur'an esas alınır, hadis tevil edilir. Üstad Hazretleri ne söyleyecekse Risale-i Nur'a yazmış mı?
Evet.
Risale-i Üstad Hazretleri inandığı şeyi yaşamış mı? Yaşamış. O halde herkesi, nurcuları Said Nursili Kur'an risalelerini okumaya davet ediyorum. Said Nursili Risale-i Nur'ları okumaya davet ediyorum. Yani şimdi Alili, Alisiz Alevilik, Alili Alevilik. Biz Alili Alevilik, Aleviyiz. Ali'nin içinde olduğu Aleviyiz biz. Ali ne yapıyorsa onu yapıyoruz. Biz böyle bir Aleviyiz. Şimdi sazın dibine vurup, şişenin dibine vuran ne namaz, ne niyaz, ne o, ben Aleviyim demekle ne çıkıyor yani ortaya? Alisiz bir Alevilik. Bugün Nurcular lütfen Bediüzzaman'ın hayatına kendilerini bir tatbik etsinler. Yani Bediüzzaman başka yazdı, kendisi başka mı yaşadı? Büyük insanlar bundan münezzehtir. Ne dedi? Hulukuhul Kur'an. Kur'an'ı getirdi. En evvel kendisi o Kur'an'a tabi oldu. Herkese namazı emretti. En fazla namazı o kıldı. Herkese faizi emretti kaldırın. En evvel Abbas'ın faizini kaldırdı. Öyle mi? Yani evvel kendisi yapıyor. Ubudiyette yetişilemeyecek derecede yüksek bir tavır gösteriyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bediüzzaman da radıyallahu anh Risale'de yazdığını yaşamış. Ne Müslim Gündüz'ün sözü, ne onun sözü, ne onun sözü. Bediüzzamanlı Risale-i Nur hayatı yaşasın herkes. İçinde Bediüzzaman'ın yaşadığı Risale-i Nur'a baksın. Onun hayatını esas alsın. Bu şeyler e, tebliğ cemaatinden birisi, Nurcuların ileri gelenlerinden birisinin e, dükkanına gidiyor. Yaşlanmış tabii adam. İsmini söylemeyeceğim. Tanıdığım bir adam. Diyorlar ki maşallah Allah razı olsun, bildiğimiz kadarıyla bu beldede İslami Kur'an'ı hizmet yapıyorsunuz. Niçin sakal salmıyorsunuz? Yani niye Resulullah'a benzemiyorsunuz? Bir mecburiyetiniz yok sizin. Memuriyetiniz yok, o yok, o yok. Diyor ki Said Nursi üstadımız sakal bırakmadı. Adamlar diyorlar ki Risale-i Nur'u senin kadar okumuşuz. Risale-i Nur'u çok iyi biliyoruz. Üstad Hazretleri sakalı bırakmadığının sebeplerini oraya yazmış. Sende bunların hangisi var?
Üstadın hayatından başka ne yaşıyorsun? Üstadın hayatından yaşadıklarından başka neyi yaşıyorsun? Mesela Üstad Hazretleri hayatımda bütün servetim sepetin içinde olup sağ kolumla taşıyabilirim demiş. Taşımam lazım demiş. Ve öyle vefat ettiği yanında bir sepet dolusu eşyası kalmış geriye. Başka hiçbir şey yok. Senin demiş bu dükkanda kaç sepet eşya var? Evini bilmiyoruz. Evine gelsek kaç kamyon dolusu eşyan var? Utanmıyor musun üstadın ismini kullanmaya? Şimdi şeyin e, Bektaşi'nin havasıyla üstad sakal bırakmadı. Üstadın başka nesini yapıyorsun? Bir de onu bana söylesene ya. Bir onu tamam yapıyorsun. Başkasının nesini yapıyorsun? Üstad din mi getirdi? Üstad peygamberlik mi iddia etti? Üstad Hazretleri ben ümmetin en beçere, en fani beçere bir ferdiyim. Hazret Peygamber'in yolundan gitmeye çalışıyorum. Sünnet seniyeyi tatbike çalışıyorum. Kusurumu itiraf ediyorum. İki sünnet işleyemedim. İnşallah yaptığım hizmet onları yerine geçer. Eğer onları bıraksaydım ölürdüm. Yine sakalımı kestirmezdim. Bu da hizmetime zarar olacaktı diyor. Bunlar ortada. Bunlar ortada olan şeyler. Niye bunlara bakmıyorsun? Niye bunlara bakmıyorsun? Hulasa Risale-i Nur talebeleri cemiyete önder olmak, onlara numune-i misal olmak, onlara her yenilikte, İslami yeniliklerde, İslami faaliyetlerde tehlikeleri göze alarak onları canlandırmaya çalışmak lazım gelirken, bugün İslami faaliyetlerde bulunan çok insanların önüne köstek olmuşlardır. Ve çok kat'i konuşuyorum, demokratik laik sistem bugün nurcuların sırtında devam ediyor. Demokratik laik sistem bugün nurculara dayanarak devam ediyor. Benimsemişler bu işi. Bu işi benimsemişler. Evet.